Şimdi olasılık konusuna devam ediyoruz. Demiş ki 90 sayfalık bir kitapta rastgele açılan bir sayfanın tam kare sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi kitap birden başlar 90'a kadar biter, tamam mı? 90'a kadar kaç tane tam kare sayımız var? 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 7, 64, 81, 100 olmaz. Çünkü 100 90'dan büyük. 3, 6, 9 tane tam kare sayımız var. Şimdi 9 tam kare toplam 90 ihtimalimiz var. Sadeleştirme yaptığımızda 1 bölü 10. Cevabımız B şıkkı. Şimdi devam ediyorum. Demiş ki kalem kutusunda kaç tane kırmızı kalem vardır? Sadece kırmızı ve mavi kalemlerin bulunduğu bir kalem kutusunda toplam 24 tane kalem vardır. Sadece kırmızı ve mavi var, tamam mı? Bu kalem kutusundan rastgele seçilen bir kalemin mavi olma olasılığı 1 bölü 3'tür. Şimdi bakın. Ben burada mavi artı kırmızı toplam kaçtır? 24. Tamam. Ve demiş ki mavi olma olasılığı bölü mavi eşittir. İşte bölü mavi bunun bize 1 bölü 3 olduğunu söylüyor. Şimdi 24 bölü mavi 1 bölü 3 ise demek ki bu 8'e bölünmüşse bu da demek ki 8'e bölünmüş. Demek ki toplam mavi kalem sayısı 8'dir. Ama bize sorduğu kalem sayısı kırmızı. Mavi 8 ise kırmızı da 16'dır. Çünkü 8, 16, 24. Arkadaşlar yukarıda eşit alanlı bölmelere ayrılmış darta dart Ali 3 atış yapıyor. Tamam. 3 atışın da 4 numaralı bölgeye isabet ettirme olasılığı kaçtır? 3 atışının da. Şimdi en başta arkadaşım ben burada demiş ki eşit alan bölgelere ayrılmış. Demek ki bunun alanı buna eşit, bununki de buna eşit, tamam mı? En başta 4'e isabet etme olasılığım kaç? 1, 2, 3, 4 bölge var ya, 1 bölü 4. Tamam mı? Sonra ikinci atışta tekrardan ilk 4'e atma olasılığım kaç? Şimdi ilk atışıma ha karavana gitmiş, ha 4'e, ha 3'e, ha 2'ye, ha 1'e. Bu ikinci atışımı etkilemez. O yüzden tekrardan 1 bölü 4. 3'te yine aynı şekilde 1 bölü 4. Çarptığımızda 1 bölü 64. Ama bak burada eşit alanı demesine dikkat edelim. Sonra devam ediyoruz arkadaşlarımız. Sorumuz burada. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla gelmesi gereken hangileridir? Şimdi arkadaşım bir zar attığında üst yüzünde 10'dan küçük sayı gelme olasılığı. Şimdi zarda hangi sayılar var? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 yok. Demek ki sayım en fazla 6 gelir. 6 her türlü 10'dan küçüktür. Demek ki bu kesin olaydır. Bunun gelme olasılığı %100. Kesin abi. İmkansız geç, imkansız geç. Bakalım. Marmara bölgesinden seçilen bir ilin Ankara olma ihtimali imkansız. Neden? Çünkü başkentimiz arkadaşlar İç Anadolu bölgesindedir. İç Anadolu. Ama bu Marmara bölgesiymiş. O yüzden cevabımız imkansız olay. Şimdi devam edelim. Sorumuz burada.
Bir paraşütçü şekildeki gibi dairesel iniş bölgesinin herhangi bir noktasına inmiştir. Tamam. He, paraşütçünün renkli bölge inme olasılığı. Arkadaşım burası renkli bölge. Şimdi tüm alan kaçtır? Pi r kareden. Tamam mı? Yalnız burada pi verilmemiş. Tamam mı? Bu yüzden pi almayalım. İşte pi r kareden R 2'dir. 2'nin karesi 4. 4 pi tüm alan. Peki beyaz kısım ne? Beyaz kısımda pi r kareden 1. Burası 1 pi. Burası 3 pi. Tüm alan 4 pi bölü renkli bölge 3 pi. Pi ile gider, cevap 3 bölü 4. Tüm alan 4. Renkli bölge 3 pi. Pi'ler gider. Cevap 3 bölü 4.